Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda kendi adamızı oluşturuyoruz. Sen telefon sesini kısar mısın? Sen orasın. Biz buraya böyle kazdık. Buraya tarla yapacağız. Evimizde kısaca bir tane tak. Kısa ve öz bir şekilde.
Hadi biz şeye devam edelim.
Tamam, devam edeceğiz de şu evi göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bir yer altına ev yaptık. Bura benim yatağım. Bura sürpriz konuk. Burada bu arkadaşlarımız Yılmaz'ın yani. Nasıl Yılmaz? Gel. Oğlum ama biz bayağı bir uğraşacağız bu arada ya.
Harbi.
Arkadaşlar biz bu arada bir tane adayı büyüterek orayı bir kale yapacağız. Büyük bir. Bir sürü taş da gidecek oğlum. Bizim taşta kazmamız lazım.
Harbi.
Adayı büyütecek, taş kazak.
Tamam.
Arkadaşlar biz işsiziz. Bu az önce 20 stek odun kazdı. Ben de orada 2,5 saat evin tavanıyla uğraştım. Şimdi de gittik toprak kazdık. Adayı uzatacağız. Sonra da taş toplayacağız. O kadar işsiziz yani. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını çekmemizi istiyorsanız bu video kaç like atsınlar ya mı? Dur.
3.
3. Dur ya.
5 olsun hadi.
Hadi 5 olsun. 5 like atın. 5. Bu arada 5. 5 like. 5000 like değil 5. Düz 5. Arkadaşlar adayı uzatacağız şimdi. İyi ama başla. Arkadaşlar buralar biraz sıkıcı geçebilir bence. Birazını durduralım mı ya ama?
Durdurak bence.
Tamam, ben şimdi durduruyorum arkadaşlar. Biz biraz yapalım. Geleceğiz. Evet arkadaşlar biz burayı böyle kapladık ama bloğumuz bitti. Biz şimdi işsizler ekibi olarak toplamaya gideceğiz.
Dur şurayı da kapatayım.
Aslında biraz daha devam ettirelim.
Tamam.
Şöyle biraz uzatayım ben.
İkide bir düşüyorum ya.
Bende bayağı bir odun var. Ya odun diyorum abi. Arkadaşlar az önce çok iyi bloklar koyuyorum ben bu arada. Göreceksiniz. Beni görürseniz kör olursunuz yani.
Bence iyi oldu.
Bayağı iyi oldu.
Oğlum buraya köy mü yapacaksın ya?
Ay köy yapmayacağız oğlum.
Biliyorum.
Kale yapacağız da.
Ya bak ben de koyacağım.
Kale değil, bildiğim medeniyet. Ya abi bir suyun içine girmedim kaldı, ona da girdim. Oğlum biz çok mu büyük yapacağız ya?
Aa bak şuraları kıralım. Buraları kıralım mı?
Dur bir hesaplama yapmam lazım.
Aa şurada bambu var onu.
Bura kaç genişliğinde? 1.
Gelin gelin. Buraya bambu dikeyim mi? Diktim.
24 çarpı 7. 24 amına kanka. 24 çarpı 7. 8 10 168. 168 kaç stack? 3 stack. 4 yere 12 stack gidiyorsa 20 stack toplamamız lazım. En az. 7 blok gelişinde en az.
Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar biz işsizler ekibi olarak devam ediyoruz.
Bunu niye toplamıyorsunuz siz mi?
Neyi toplamıyoruz? Ben onu üşendim. Burada ağaç vardı, onu kesmek için büyük bir ağaç. Şey yapsak ya. Helal. Gel.
Hadi. Bence uyuyak.
Bence de uyuyak. Şey yapak bir de. Bir sürü şey yapmamız lazım bizim. O bizim kırdığımız yer nerede? Neredeydi lan o?
Kırdığımız yer burası.
Ha, bura bura. Ora değil bura.
Ora mıydı lan? Dur bakayım.
Lavın kenarı.
Evet.
Gel eve.
Geliyorum.
Evin yeri de çok değişik oldu ya.
Harbi.
Neyse iyi oldu.
Lan benim kas.
Ama bir şey değil mi? Bence biz şeye taşınmalıyız. Kaleye taşınmamız lazım.
Harbi.
Kale daha iyi olur.
Ama burada da bak burayı kapatsana sen buranın üstüne. Hani böyle çit kapılar oluyor ya.
Ya onlarla mı?
Ben toprak topluyorum. Tamam mı?
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar burada bildirimden dolayı özür dilerim. Yiğit bildirim attı da.
Arkadaşlar kanala
Oğlum biz şey yapmayı unuttuk bu arada. Kürek yapmayı unuttuk.
Evet arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar hype'layın videoyu. Hype'larlar mı?
Evet, hype atın.
Yapmazlar bence oğlum. Hype yapmazlar bence.
Harbi ya. O kadar ünlü müyüz?
<laughs> Şu videonun kalitesine bak. <laughs> Sandığı açarken 3 yıl geçiyor. Bayağı yetti oğlum, bayağı lazım yani.
Harbi.
28 tane yeterli mi?
Toprakları bırakayım mı?
Ne?
Kalsın mı topraklar?
Ay dönmeyeceğim. Sana kalmış. Abi şimdi.
Şey yapmamız lazım. Tarla için.
Kanka al bakayım şunları. Durun.
Neyleri?
Ben şunları bir envanterimi boşaltayım. I don't <laughs>
Ne yaptın? Biraz fazla.
Biraz. Biraz.
Biraz fazla.
Biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanka gel. <laughs> Sadaka vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hocam 9 tane küreği de ben ne yapacağım?
Bende daha var oğlum. <laughs> Bak bende daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eşit bölmemişiz ya kafamız.
Hadi. Bas.
Oradan bence de oradan devam etmeyek. Ayrı bir yere geçek.
Tamam gelin arayak. Bence kulenin yakınlarında olsun. Mesela burası güzel mi?
Bence iyi.
Kazalım mı?
Kasak. Dur ama yer belirleyek. Bak bu bekle şurayı. Buraya kadar kazacağız.
Tamam.
Dur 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 başlangıç. Buraya kadar kazacağız da. Başlangıç bekle, burası mı karşısı oluyor? Heh, evet. Bu boyut iyi.
Başlayalım mı?
Bekle dur, alanı ayarlayayım şöyle. Bu ne oğlum? Oğlum biz bayağı... Kanka biz işsiziz ya. Harbi işsiziz.
Harbi.
<laughs> Buna 2 saat uğraşacak mıyız? Bak buradan hiçbir gram eser kalmayacak buradan.
Oğlum. Biz böyle eşyalar yapa yapa farm da yaparız.
Ne farm yaparız? Benim hiçbir bildiğim farm yok.
O zaman TikTok'tan bakarken bizim görüntüler.
Kolay bir tane farm yaparız belki.
Evet.
Neyse arkadaşlar biz kazıyoruz.
Ben de kazmaya basayım.
Durak katak mı? Devam edelim mi?
Bence izleyiciler sıkılmaz.
Durak katak diyoruz. Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Dur.
Arkadaşlar biz geldik. Bu kadar kastık. Bir ikimiz toplam 6 tane falan odun kullandık. Ben de şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stack var diyelim. Arkadaşımda da şu an 1, 2, 3, 4, 4,5 diyelim. 4,5'a ben de kaç dedim? 9 dedim değil mi? 9 dedim, 9.
Evet.
9'a 4, 13. 13 stack.
Bence uyuyalım.
Bence de uyuyalım arkadaşlar. Bu video burada sonunda devam edelim mi videoya? Devam edelim mi? Bitsin mi?
Part 2'sini mi çekelim? Ha? Arkadaşlar biz burada videoyu bitireceğiz. Bu kadar şey yaptık bu videoda. Yani bu videoda odun kazdık. Bir de adayı çok az bir şekilde genişlettik. Bu video biraz sıkıcı geçmiş olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür dileriz. Part 2'si daha iyi geçecek arkadaşlar. Umarız. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.